8'e bakalım. Akvaryum satan bir mağazada içinde 8 balık ya da 9 balık bulunan akvaryumlar bulunmaktadır. İçinde 9 balık bulunan akvaryum sayısı içinde 8 balık bulunan akvaryumların sayısının 3 katıdır. Dolayısıyla 8 balıklı akvaryum sayısına x dersek 9 balıklı akvaryum sayısı 3x olur. Devam edelim. 8 balıklı akvaryumların 4 tanesi kırıldığında, şimdi bunun 4 tanesi önce kırıldı. Devam edelim. 4 tane azaldı. Bu 4 akvaryumun balıkları bazı 8 balıklı akvaryumların her birine bir balık olacak şekilde konulmuştur. Dolayısıyla 4 tanesi kırıldıysa ne oldu? 32 tane balığı 8 balıklı akvaryumların her birine bir balık olacak şekilde koyduğumuzda 8 balıklı akvaryum sayısı 32 azalırken artık bunlar çünkü ne oldu? Buradan 32 tane 9 balıklı akvaryum oluştu. 8'lerin içine birer tane koyarsak 9 olur. Son durumumuz bu. Son durumda mağazadaki 9 balıklı akvaryum sayısı 8 balıklı akvaryum sayısının 4 katı olmuştur. İşte denklemimiz bu. Güzel bir soru. Şurası 36 yapıyor. 4x eksi 144 eşittir 3x artı 32. Buradan x eşittir 144 ile 32'yi toplarsam 176 olarak bulunur. Bize neyi soruyor? 8 balıklı kaç tane akvaryum vardır diyor başlangıçta. X'i soruyor. Cevap 176 Bursa'dır.